Rüyada sülün görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada sülün görmek. Bu rüya zarafet, ihtişam ve estetik anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin gösterişli, endamlı, alımlı ve çekici olduğu kadar iyi huylu, güler yüzlü ve alçak gönüllü de olduğu şeklinde kabul edilir. Aynı zamanda kısmet almaya, gönül hoşluğu içinde olmaya, özel hayattan yana şanslı olmaya işaret eder ve rüyayı gören kişinin heyecanlı günler geçireceği anlamına da gelir. Rüyada sülün görmek ayrıca yaşanan problemlere karşı yakın çevreden gelecek olan yardımları işaret eder. Aynı zamanda bir erkek ya da kadın olsun fark etmeden, bu yardımın bir kadından geleceğine yorumlanır. Yapılacak yardım ile beraber maddi ve manevi sorunlarını geride bırakacağına tabir edilir. Rüyada sülün avlamak. Rüyayı gören kişinin aşık olacağına, özel duygular besleyeceği kişiden de duygularına karşılık alacağına tabir edilir. Rüya sahibinin kendisinden duygusal olarak çok etkilendiği bir kişiye ve o kişinin dikkatini çekmek için gösterdiği çabanın amacına ulaşacağına işaret eder. Rüyada sülün eti yemek. Sülün eti yemeniz sevineceğiniz bir haber alacağınızı anlamına gelir. Ayrıca aile hayatında çok güzel gelişmelerin yaşayacağına, huzur ortamı olacağına, çok sevdiği ve değer verdiği insanlara yardım edeceğine delalettir. Rüyada sülün yumurtası görmek. Rüyayı gören kişinin sabretmesini gerektirecek ve gerçekleşmesi için henüz zaman gerektirecek hayallerine tabir edilir. Rüya sahibinin zamanı geldiğinde muradına ereceğine ve beklemiş olmasının karşılığını göreceğine işaret eder. Rüyada sülün tutmak. Bir sülün tuttuğunu gören faziletli, hayırlı bir zatla arkadaşlık kurar. Rüyada sülün tuttuğunu görmek, varlıklı, kendinden fayda görülecek muhterem bir kimse ile arkadaşlık etmeye işaret etmektedir. Rüyada güzel ve iri bir sülün tutmak çok iyi bir olayla karşılaşacağınıza yorumlanır. Rüyada sülün kuşu görmek. Rüyada sülün kuşu görmek de tıpkı sülün görmek gibi yorumlanır ve rüyayı gören kişinin güzelliği, boylu poslu ve eli yüzü düzgün oluşu sayesinde herkes tarafından ilgi gördüğüne ve ilk anda dikkat çektiğine alamet eder. Rüya sahibinin gerek enerjisi gerekse ışığı ile ön plana çıkan kişi olduğu anlamına gelir. Rüyada sülün yakalamak. Rüyayı gören kişinin eline geçecek hayırlı fırsatlara, elde edeceği maddi ve manevi kazançlara tabir edilirken bir diğer yandan da rüya sahibinin gönlündeki kimseyle aynı duygularda ve düşüncelerde birleşeceğine, bu sayede bol muhabbette olacağına delalet eder.
Rüyada muhabbet kuşu görmek. Rüyayı gören kişinin başta eşi olmak üzere sevdiği kişilere karşı gösterdiği fedakarlığın, özverinin ve de verdiği emeklerin karşılığını alacağına ve onlarla birlikte ağız tadı, anlaşma, iyi geçim, birlik ve bütünlük halinde kalacağına yorulur.